Arkadaşlar gelin gelin. Şey hocam, eldivenle poşet verebilir misiniz?
Ee, verebilirim ama ne için lazım?
Lazım. Lazım.
Lazım. Evet. Betül liderim. Ee, çocuklar poşet istiyor ama sende var mı?
Bir bakayım, olması lazım ama. Gelin gençler.
Evet.
Teşekkür ederim. Şey değil çocuklar.
Çocuklar birkaç gündür poşet istiyorlar, fark ettin mi?
Evet, ben de fark ettim.
Ne yapıyorlar acaba bu poşetleri?
Bence gidip takip edelim dışarı. Bakalım ne yapıyorlar.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bunlar ne yapıyor burada?